Merhaba, bugün 7 Temmuz 2014 günlerden pazartesi. Yarın saat 10.55'te İstanbul 19. Sulh Ceza Mahkemesi'de duruşmam var. Davacı, daha doğrusu katılan müşteki Duygu Dalyanoğlu, vekili avukat Eyüp Fırat Kuyurtar. Bir hileli dava başlattılar. Sanırım yargıç davayı reddedecek. Dava reddedildikten sonra da büyük bir tazminat davası açmak istiyorum. 200 milyarlık eski parayla 200 bin TL'lik. Duygu Dalyanoğlu bu parayı öder. Ödemek zorunda kalır. Bugün dün vuku bulan bir haber sonucunda oluşan durumla ilintili olarak bazı şeyler söylemek istiyorum. Ben Coşkun Büktel'in Ölüleri Gömün oyununu eleştiren oyunlar başlığı altında dramatik yayınlar tarafından yayınladığında yazarı Irwin Shaw'a telif ödemediği kanısında olduğum için bu konuda, bu doğrultuda yayınlar yapıyorum. Bu bir kanı, bir iddia, somut belgesi yok. Herhangi bir iddianın, herhangi bir kanının somut belgesi olmadığı zaman ortaya somut belge konur ve iddiada bulunan, kanısı olan kişi susturulur. Coşkun Büktel, Ölüleri Gömün'ün telifini verdiğine dair bir belge yayınlamadı. Hem www.coskunbüktel.com diye bir sitesi var ki 2 yıldır yani öyle mevta gibi yatıyor. Hem Coşkun Büktel blogspot.com var, blog var. Hem Facebook'u var, hem Twitter'ı var. Yayınlayabilirdi, yayınlamıyor. Yayınlamadıkça da ben, onlar şaibe yaratıyor diyorlar. Ben şaibe yaratmaya devam edeceğim. Soru soruyorum ve yanıtını bekliyorum. Ben kamuoyu adına bir yayıncıyım. Emekçi halk, sosyal devlet, tüy bitmemiş yetim adına yazı yazıyorum. Sorumu sormayı sürdüreceğim. Bir yandan da İstanbul Devlet Tiyatrosu yapımı Ölüleri Gömün oyununun asparagas biçimde sunulmasına içerlememin yanı sıra, ki o bir estetik yaklaşımdır, bu tiyatronun da Ölüleri Gömün oyunu yazarı Irwin Shaw'un mirasçılarına ve onların, düzeltiyorum o yazarın, yorgun olduğum için özür dilerim sizden, o yazarın ajansına telif ödenmediği kanısındayım. Bu noktada yayın yapınca Mustafa Şükrü Demirkanlı kendi sitesinde benim devlet tiyatrolarını şaibe altına bıraktığım yönünde bir yayın yaptı. Oysa 2012 bölü 271 esas sayılı İstanbul Anadolu 1. Fikri ve Sınai Haklar Mahkemesi'nde Cuma Boynukara'nın Mem ile Zin, Memuzin, Mem ile Zin oyununun telif ödenmeden yıllarca oynandığı, Cuma Boynukara'nın bu buluş kameranın arkasındaki Mesut Alptekin'e aittir. Her ne kadar bunu bulmak çok basit gibi görünse de ben düşünememiştim açıkçası. Ya abi ne yapıyorsun sen ya dedi. Ne Irwin Shaw'u ya dedi. Irwin Shaw dedi Amerikalı. Ölmüş bir adam. Yani ölüden göz mü istiyorsun sen dedi. Ya o anlama gelen böyle göz mü istiyorsun falan demedi. Onu ben biraz abartıyorum da. Ya dedi bizim Cuma dedi ya Cuma Boynukara şu Diyarbakır'da doğup da işte şuralarda daha bugün konuştuğun saatlerce işte yaşıyor ve burada yanı başımızda. Bugün sen saatlerce konuştuğunu söyledin abi. Yani Cuma Boynukara'nın Mem Uzin ya da Mem ile Zin oyununu telifini ödemeden bir korsan gibi oynayan devlet tiyatrolarından sen tabii ki hesap sorabilirsin dedi. Bu kadar sert söylemedi. Bunları ben söylüyorum. Yani yarın öbür gün Mesut Alptekin'i mahkemeye vermeyin. Korkmaz. Korkma, sönmez bu şafaklarda yükselen alsancak falan diyebilir ama ben yine de herhangi bir dava falan açacaksanız bana açın. Paratoner gibi. Camilerin minaresi yıkılmasın diye paratoneri oraya koyarlar. Paratoner öyle aşağı toprağa iner. Bana açın davaları. Şakirciğim, Gürzumar'cığım. Sen bana dava açmazsan ben sana dava açacağım. Hem de sadece sana açmayacağım. Mustafa Kurt'a, Lemi Bilgin'e, Coşkun Büktel'e, Mustafa Şükrü Demirkanlı'ya da açacağım. Hiç kimse benim emekçi halkın, tüy bitmemiş yetimin, sosyal devletin parasını çarçur edemez. Ha şu söylenebilir. Ya sen bir İstanbul Devlet Tiyatrosu reklam kulelerine taktın öyle gidiyorsun. Takarım. O kuleler tiyatroya ait. Yok anlaşma varmış 15 yıldır. Bana ne kardeşim? Anlaşmayı niye yayınlamıyorsunuz? Biz Yeni Tiyatro Dergisi, düzeltiyorum. Tiyatro Dergisi olarak Mustafa diyor ki Şükrü Demirkanlı biz onu yayınladık. Sen sadrazamın sol tarafı mısın kardeşim? Sen yayınladıysa bana ne? Ben sana hesap sormuyorum ki. Şakir Gürzumar'a hesap soruyorum. Hamdi Alkan'a hesap soruyorum. Coşkun Büktel yanıt veriyor. Şakir Gürzumar'a hesap soruyorum. Mustafa Şükrü Demirkanlı yanıt veriyor. Kardeşim siz Halkla İlişkiler Müdürü müsünüz, yazar mısınız ya?
Olmaz ki böyle bir şey ama. Her insan kendi sınıfını savunur. Ben halk için, emekçi halk için, tüy bitmemiş yetim için, sosyal devlet için yazı yazıyorum. Siz kim için yazıyorsunuz? Bu arka sıradakiler ne oluyor? O roman olmayan kitaba roman diyerek ikinci geliş ne oluyor? Ben bunların hesabını soracağım. Davalı olarak Kültür ve Turizm Bakanlığı Devlet Tiyatroları, davacı hanesinde de Cuma Boynukara yazan 2012/271 esas sayılı İstanbul Anadolu 1. Fikri ve Sınai Haklar Mahkemesi'ndeki dava sürüyor. Ben sadece kendi davamı peşinde olmam. Cuma Boynukara'ya da sahip çıkmak zorundayım. Cuma Boynukara çiftlikten kaçmış bir kuzu değil. Kurtların önüne düşmüş bir zavallı bir koyun değil. Kendi hakkını savunur. Ama o hakkını savunuyor diye ben onun hakkını savunup savunmuyorum deyip yan gelip yatamam. Hiç kimse Cuma Boynukara'nın duruşmasına gelmedi. Hiçbir yazar gelmedi. Hiçbir oyun yazarı gelmedi. Hiçbir oyçetli yazar gelmedi. Sadece ben gittim. Benim hesap sorma hakkım var. Şakir Gürzumar, ya beni mahkemeye ver ya ben seni mahkemeye vereceğim. Bugün 7 Temmuz 2014 günlerden pazartesi, iyi akşamlar.